Yıllarca göğsündeki ağrıya tanı konulamayan ve Gaziantep'te yapılan tetkiklerde göğüs duvarı olmadığı belirlenen hastaya kıkırdağından göğüs duvarı yapıldı.
Hocam ağrı kesiciden ziyade artık şey var. Yani
Yaklaşık 10-12 yıldır sol göğüs ağrısı şikayetleriyle tedaviler almaktaymış hastamız. Bizim birkaç ay önce başka bir hastamızda yaptığımız farklı bir cerrahi işlemi basından, yerel basından ulaşıyor. Bir 10-12 yıldır sol göğüs ağrısı olduğundan bahsetti. Bütün tetkiklerini inceledik. Bu uyku düzenini günlük ortalama 6000-6500 civarı hepimizin nefes almasında her nefeste ızdırap şeklinde ağrı duyması ve bunu sosyal hayatını, psikolojik hayatını, yaşamsal şeklini tamamen hapsetmiş halde olduğunu fark ettik. Neler yapılabileceğini irdeledik.
Hayatım böyle bu şekilde. Çok daha rahat oluyor. Hiçbir şey yok. Hiç ameliyat olmamış gibi.
Gerilim gidiyor. Bütün kaslar o çektiğimiz tetkiklerde, tomografilerde, üç boyutlu incelemelerde vasküler damarsal bir anomali saptamadık ama solunum paterninde kaburganın düzensiz bir solunuma katıldığını fark ettik.
Yani ilaçlardan biri zaten herhalde biraz hani.
Kestik. Ağrı kesicilerin büyük bir çoğunluğunu kestik. Neredeyse ağrı kesicisiz uyuyorsunuz. Ameliyata aldık hastamızı. Sol tarafta ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci kaburgalarının kıkırdak bileşkesinin olmadığını ya da malazik dediğimiz bir fonksiyon görmeyen şekilde olduğunu fark ettik, tespit ettik ameliyatta. Kendi kıkırdak dokusundan otogreft dediğimiz greft şeklinde kıkırdak dokusunu getirip göğüs duvarı oluşturduk. Ve bu şekilde solunumu anatomik olarak eşit bir şekilde katkısını sağladık. Her nefeste akciğer zarına batma şeklinde ağrı duyduğu için yerinden ve bu kemik doku zara saplanmış olduğu için şu anki durumda tamamen kendi anatomik yapısında ve her nefesinde artık herhangi bir ağrı duymuyor. Yaklaşık 18-20 civarı ağrı kesici kullandığından bahsediyordu. Son 3 gündür herhangi bir ağrı kesici vermiyoruz. İlk kez uyanmadan uykuya devam edebildiğinden bahsediyor. İnşallah kısa bir süre içerisinde uzun zamandır yıpratılmış olan psikolojik hali de toparlamış olacak. Çünkü bu kendisini hayatı zindan eden bir durummuş anlattığı kadarıyla. İnşallah kendisine sağlıklı, huzurlu, güzel bir ömür diliyoruz. Şifa ile taburcu edebilmek bizim için de mutluluk verici, gurur verici bir durum.
İlk önce bir dokunma hissiyle başladı. Hani o zamanlar pek şey yapmıyordum. Hani rahatsız etmediğinden sallamıyordum. Ama daha sonra işte şey gitgide ilerlemeye başladı. Hani ilk önce bir kalpten falan diye düşündük. Hani kalpte bir şey yok, akciğerde bir şey yok. İşte 2018'de artık şey iyice burası yanmaya başladı. Hani şey açık yaraya kolonya değer gibi. Hani doktora git gel, hani millet yani haliyle bir şey olmayınca, görüntülerde bir şey olmayınca psikolojik olduğunu da düşünüldü. Hani ilaçlar da fayda etmeyince artık şey hani ağrı, sızın, Allah beterinden saklasın. Nerenizde olur? Canınız orada oluyor.
Derin nefes alıp verebilir misiniz? Tamam.
İlk gün, çok şükür ilk günden beri şey kalmadı. Hani yanma, buradaki tahriş hissi kalmadı.
Bu işleri seviyorum.
Ameliyata girerken kadar şey
Ben de vallahi çok keyifli.